2022 Bafra'da Ramazan programında bu akşamki konumuz israf. Bafralı halkımıza israfı sorduk. Bakalım bu konu hakkında neler düşünüyorlar.
Düşünecek çok bir şey yok. Her tarafımız israf. Evet. Nedeni yok. Hayat şartları demek ki güzel, iyi ki israf bu boyuta geldi ya.
Çağımızda çok fazla israf yapılıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben karşıyım. Karşıyım tabii ki. Yapılmaması lazım. Şimdi mesela ki geçen gün Cilboğ'un arada 100, A101 market var ya. Bu vatandaş bu memleketten ekmek yiyorsa bu ekmeği götürüp konteynerin dibine koyamaz. Yani Müslüman olsak. Bu Bafra'dan sen para kazanıyorsun, doğru mu? Bunun günü gelince hayvan haklarına mı veriyor? Mesela belediyenin hayvan barınakları var. Oraya verin. Niye ziyan edeyim? Doğru mu? Ha, öyle daha.
Bu nedir biliyor musun? Gözümüz doymuyor. Yani gözden kalp, anladın mı? Farklı bir şeydir. İkisi aynı şey değil. Birini baktım aynı anlar, akıllı insanlar anlar, anladın mı? Birinde böyle bakarsan, anladın mı? Taciz ediyorsun gibi insanlara gelir. İşte bu neden biliyor musun? Eğitimimiz zayıf olduğundan kaynaklanıyor. Ben öyle düşünüyorum tabii.
Valla nasıl diyeyim ben sana şimdi? Herkes ihtiyacı kadar alacak. Yiyeceği kadar alacak. Yani 3 ekmek yiyip 5 ekmek alırsan israf olur.
Vallahi çok yapılıyor israf zaten. Ekmekten aldı her şey israf oluyor zaten. Çöplerde görüyorsun hep israfları zaten. Akşam alıyor bir sürü ekmeği, sabahına bakıyorsun çöplerin kenarına asmışlar ekmekleri.
Aslında israf dinimizce de zaten haramdır. İsrafa ne kadar karşı geldiysek bile insanlarımız duyarsız olabiliyoruz biz insanlar olarak. Ama günümüzde şu pahalılıkta nispeten israfı önledik sayılabilir. İsraf iyi bir şey değil yani.
Vallahi gramı ziyan olmaması lazım aslında. Afrika'da millet acından ölüyor. Sokak hayvanlarına da verilebilir, Afrika'da gidebilir bu artıklar. Sadece ekmek değil, yemek dahil burada.
2 kilo portakal alacağına 1 kilo alsın ablam. Mandalinin 2 kilo alacağına şey ne diyorlar? Salatalık 1 kilo al, fazla alıyoruz. Sonra da yükseliyor ablam.